Şimdi ilk ankette baktığımızda birçok soru sormuşsunuz Tacire Hanım. Vaktimiz yettiğince şöyle hızlıca özet geçelim istedik. Ve Bahçeli'nin Öcalan çıkışını soruyorsunuz değil mi? Şimdi iki tane anketi ard arda verecek arkadaşlarım. Birinde M H P'ye oy vereceğini söyleyenler, diğerinde DEM Parti'ye oy vereceğini söyleyenler ve görüşleri var. Ben çok da uzatmadan sözü size bırakayım çünkü sonrasında diğer sorularla birlikte ne anlamamız gerekiyor, toplumda nasıl bulunmuş onu da detaylandırıp devam ederiz. Buyurun lütfen.
Evet, o zaman ben rakamlardan çok genel değerlendirmeye geçeyim isterseniz Gizem Hanım. Şöyle, biz tüm seçmenlere sorduk. iki bin dört yüz elli bir kişiydi sanırım e, denek sayımız. E, hem de e, M H P'ye oy vereceğini söyleyen yüzde sekiz nokta üçlük e, M H P seçmeni ve on bir nokta, e, yani yüzde on bir civarında DEM seçmenine ayrıca soru sorduk. Yani, e, yani bu, bu e, açılımı nasıl buluyorsunuz diye. E, şuna e, edindiğimiz bulgularda e, bu Sayın Devlet Bahçeli'nin sanırım e, İbrahim Uslu bunu değerlendirdi. Biz anketimizi İbrahim, Sayın İbrahim Uslu ile beraber Tele birde işte şey yaptık, değerlendirdik. Çok da doğru bir tespitte bulundu. E, gerçekten bu son gelen videonun bizim anketimizin de teyit ettiğini söyledi. Demek ki işte toplumdaki karşılığının, sunuş şeklinin, yönteminin e, bir e, kendi tabanında da Türkiye toplumunda da çok rahatsız edici bir e, yöne doğru gittiği anlaşılınca e, haliyle burada vakit tamam farklı videolar geldi. Yani hepimiz bunu ilk e, olarak e, erken seçim mi gelecek acaba? Sayın Devlet Bahçeli bir erken seçim mi talep edecek şeklinde yorumlamıştık vakit tamam deyince. Ancak gerçekten de bunlar şimdi hem e, AK Parti seçmeni, hem tüm seçmen grupları, hem M H P, yani hepsi bütün seçmen gruplarında e, bunun şimdi şöyle M H P seçmeni diyor ki evet ben liderimin kararını devlet aklı olarak görüyorum. Yani burada
Evet, şu an ekrandaki grafik değil mi? Yani o sizin ölçtüğünüz M H P'ye oy vereceğini belirten yüzde sekiz nokta dörtlük seçmenlerin kanaati yüzde altmış dokuz nokta iki ile çok olumlu buluyorum diyor Bahçeli'nin Öcalan çıkışını.
evet, evet, evet olumlu bulma sebebi diyor ki şimdi M H P seçmeni benim diyor ki liderim. Şimdi yüzde ikilik üçlük bir seçmen M H P'den e, düşüş gösterilmiş. Ancak genel manasıyla liderin devlet aklıyla hareket ettiğini ve bunun çözülmesi aslında hem DEM seçmeni hem M H P seçmeni aynı noktada buluşuyor. Ne ilginçtir ki DEM seçmenini de M H P ikna etmiş durumda bazı konulara. Yıllardır demek ki DEM'in kendini anlatamadığı bazı konuları da M H P bir anda ortaya koymuş gibi görünüyor. Şimdi M H P seçmeninde şöyle bir şey var. E, diyor ki evet Öcalan gelecekse ve yani meclisi asla, bu arada sorular arasında onu bir söyleyelim. E, Türkiye toplumunun tamamı M H P seçmeninin de neredeyse büyük bir çoğunluğu asla meclis parlamento çatısı altında bunu kesin ve kat'i bir şekilde kabul etmediklerini söylüyorlar. Yani evet Öcalan bir çağrı yapsın, E, terör bitecekse, örgüte silah bıraktırılacaksa o zaman bu çağrıyı yapsın diyor seçmen. E, ve e, bu sorun çözülsün. DEM seçmeni de diyor ki bu sorun sadece Öcalan üzerinde, çünkü DEM'in de hepten DEM'e kadar yürüttüğü bir siyaset var Gizem Hanım. Öcalan üzerindeki tecrit ve Öcalan'la giden bir siyaseti var. Dolayısıyla DEM seçmenini şurada özellikle belirtmek istiyorum. Sandık denilince işaret edeceği Selahattin Demirtaş ne derse onu başkanı olarak kabul ediyor. Ancak bu Öcalan mevzusunun da DEM seçmeni de çözülmesini istiyor. Bir an önce bitsin ve e, silah bırakılacaksa bu... Me- Buyurun hocam.
Bir şey soracağım bu arada, tam da burada ben e, araştırma ile ilgili. Şimdi geçen gün Uçum'un söylediği bir şey var televizyonda. P K K'nın bir Kürt siyasi hareketi olarak görülmesine yönelik geliştirilmiş bir devlet inisiyatifinin dili olarak anlaşılması gerekiyor dedi.
Oh. Bunu ben kaçırmışım demek hocam.
Bunu Uçum söyledi. Yani bu, bu, bu konuda kaçırdıysan <laughs> tabii.
Evet.
Evet.
Sonra kimileri de sanırım P K K siyasi hareket mi oluyor diye işte başlık atanları da gördüm bu çıkış sonrasında.
Ya bunu Uçum söyledi yani öyle
Ya bu,
Evet.
sıradan biri değil.
Tabii.
Muhtemelen
Evet, pardon Tacire, ha.
Estağfurullah hocam. Muhtemelen bu ölçümler yapıldı. Çok fazlaca da yapıldı. Hem M H P tarafından hem AK Parti tarafından yapıldı ve kamuoyunun bir tepkisi ölçüldü. Ve bu tepkiye karşılık olarak da şunu söylemeye başladılar. Yani Mehmet Uçum şunu da söylemişti. Evet, kanunda yeri yok. Öcalan parlamento, yani DEM kürsüsünden gelip konuşamaz şeklinde. Muhtemelen bu tepkilerden sonra evet, yani Öcalan'a bir çağrı yapılsın ancak parlamento çatısı altında yapılmasın olarak değiştirilmeye başlandı. Şimdi seçmen şu noktada özellikle yani diyor ki bu mesele eğer sadece Öcalan'ın bir çağrısıyla bitecek ise ve e, DEM'in seçmeni de böyle düşünüyor, M H P seçmeni de terör de yani örgüt de silahı bırakacaksa o zaman bu çağrıyı yapsın. Ancak diyor benim kesinlikle kırmızı çizgimdir. Bütün seçmen gruplarında M H P seçmeni de. M H P seçmeni neredeyse tamamı asla diyor parlamento çatısı altında Öcalan'ın gelip konuşmasını e, kesinlikle kabul etmiyoruz diyor. Hani bu çağrıyı nasıl yapacaksa devlet aklı, Devlet Bahçeli bunu düşündüyse bizim liderimizin bir devlet aklıyla hareket ettiğini düşünüyoruz ve bu çağrı yapılsın diyor. Fakat parlamento konusunda net bir tutum sergiliyor. Bütün Türkiye toplumu, DEM seçmeni hariç öyle söyleyelim. Diğer e, seçmen gruplarının hepsi aynı noktada parlamentoya gelmemesi yönünde. Dolayısıyla yani şu anda muhtemelen bu ölçümler yapıldı ve çok hızlı bir giriş yapıldı.
E, ve rahatsızlığı kendileri de fark etti. Yöntemin yanlış olduğu da e, anlaşıldı. Çünkü işte e, Sayın Devlet Bahçeli işte gelsin dem kürsüsünden konuşsun. Umut hakkı mesela. Yani e, işte bu umut hakkına karşı da seçmen kesin bir tavır sergiliyor. Yani burada e, ya Öcalan'a bir umut hakkı, bir ev hapsi e, gibi herhangi bir şeyde ikna olmuş değil. Seçmenin ikna olduğu tek bir şey var. Özellikle M H P seçmeni. Çağrıyı yapsın ve teröre silah bıraktırsın. Bu kadar, bu noktada. Yani öbür türlü ev e, hapsine, umut hakkına, mecliste konuşmasına e, kesin bir şekilde Türkiye toplumu e, karşı çıkıyor. Bunu gördük.
Bu arada Tacire Hanım sanırım...
Yine bir şey soracağım Tacire.
Buyurun.
Buyurun.
Pardon Gizem, yine bir şey soracağım. Peki şeyi yani e, uzun bir süredir toplumu bu kadar rahatsız edecek bir terör şeyi yok. Yani bir, işte son bir şey TUSAŞ, ondan bir sene önce de İçişleri Bakanlığı'na yönelik bir şey var. Ama e, yani e, işte, e, zaten bir takım kamuoyu araştırmalarında da terör konusu toplumun hep böyle en altlarda. Yani şimdi bu bu kadar önemli gündemi yokken e, hani toplum e, işte Öcalan açıklama yapsın, terör tamamen bitsin. E, ya o olmayan bir şey nasıl şey yapacak, bitecek? Yani bir de bir devlet aklı. Yani devlet aklını hiç sordunuz mu? Ne anlıyorlar devlet aklından? Yani tabii Devlet Bahçeli'nin aklını demiyorum yani.
Sayın Devlet Bahçeli direkt devlet olarak <laughs> görüyorlar.
Küçük harfle devleti diyorum.
Ee,
Devlet olarak mı görüyorlar Devlet Bahçeli'yi?
evet, devlet aklı olarak görüyor. M H P seçmeni kesinlikle böyle görüyor, özellikle devlet aklı olarak ve ikna et.
M H P seçmeni dışındakiler de öyle görüyor galiba.
Şöyle hocam, sizin sorunuza aslında biz çoklu bir soruda, ilk sorumuzda sorduğumuz sizce Türkiye'nin en önemli sorunu nedir? Terör sorunu aslında en diplerde çıkmış.
En diplerde değil mi?
Evet, yüzde on üçlerdeydi yanılmıyorsam, şu an rakamlar önümde değil.
Hmm.
En diplerde çıktı. Yani daha önce aslında bizim, evet sorunu e, çok haklısınız. İlk sorduğumuzda ekonomiden önce, her şeyden önce ülkenin en önemli sorunu ne dediğimizde, yani uzun yıllar önce terör deniliyordu.
Terör, terör.
Şu anda terör, ekonomi birinci sırayı aldı, işsizlik, yoksulluk, yani e, geçim, e, bunlar birinci sıraları aldı. Sayın Devlet Bahçeli şayet bu e, çağrıyı yapmamış olsa terör meselesi kimsenin gündeminde yok. Bakın anketimizde anayasa da kimsenin gündeminde yok hocam. Yani anayasa da çok diplerde çıkmış. Mesela kamuoyunun, siyasetinin gündeminde çok e, anayasa konuşuluyor.
Ekrana da getirdik bu arada.
Fakat Evet, evet. Yani anayasada yok.
Türkiye'nin en önemli sorunları nelerdir diye çoklu cevap değil mi? O kafa karıştırmasın diye tek bir cevap değil, çoklu cevap seçiyorlar.
Evet, çok cevap. Çoklu cevap veriyor, evet. Yani burada zaten seçenek sunmuyoruz. Kendisi bize bir sorunun ne olduğunu anlatsın diyoruz. Seçmen doğrudan Türkiye'deki sorunların ne olduğunu bize bir söylesin diyoruz. Burada hocamızın dediği gibi gerçekten terör bu yüzde on üç çıkmasının sebebi de e, Gizem Hanım şöyle, yani Devlet Bahçeli'nin bu meseleyi gündeme getirmiş olmasıyla beraber aslında terör sorunu artık kadına şiddet, kadın cinayetleri, çocuk meselesi, ekonomi, yoksulluk bu gibi e, başlıklar terörün çok önüne geçmiş durumda. Hatta bize şunu söyleyenler oluyor tabii ki. Yani saha gözlemlerini belirten e, ekiplerimiz şunu söylüyorlar. Vatandaş diyor ki bir terör sorunu yoktu, nereden çıktı bu? Yani e, artık hani e, oradaki bu böyle bir problemimiz yok diyor. Aslında hem e, Kürt e, ve Dem seçmeninde de böyle bir tavır var. Yani ortada durup dururken nereden çıktı? Yani aslında bu mevzu belli bir şekilde rafa kaldırılmış ve e, vatandaşın gündeminde olmayan, siyasetin gündeminde olan vatandaşın gündeminde yok bu. Ancak Bahçeli'nin bu çağrısıyla biz sorunca da cevap veriyorlar bize. Yani e, dolayısıyla hocam siz çok haklı bir yerdesiniz. E, terör sorunu şu anda en diplerde. Yani doğrudan sorulduğunda ama Bahçeli'nin çağrısını sorduğumuzda da M H P seçmeninden bir cevapları merak ettik. Ne diyeceklerini.
Bir de Bahçeli biliyorsunuz söz konusu vatandır deyip duruyor. Yani hani sanki vatanla ilgili bir tehdit var, vatana yönelik aktif bir tehdit varmışçasına bir algı da aşılıyor ki bu herhalde çağrının zeminini hazırlamak için olsa gerek. Ama gördüğümüz kadarıyla o çağrılardan etkilenmemiş vatandaş.
Kendi seçmenin, kendi seçmeninde, M H P seçmeninde e, yani Sayın Devlet Bahçeli'nin yüzde iki üçlük bir dilim kaymış gitmiş görünüyor. İşte o seçmen İYİ Parti'ye gider, yeni kurulan işte Yavuz Ağıralioğlu'nun partisine gider, e, Zafer Partisi'ne gitmiştir. Yani o üçlük dilim dağılmış, ancak geriye kalan seçmen e, Devlet Bahçeli aslında olaya şöyle bakıyorlar. Sadece bir çağrıysa bu çağrıyla bitirsinler ama asla meclis çatısı altında değil. Yani bir tane çağrıyla terör, yani örgütün tamamen bütün sorunun çözüleceğini düşünüyor. Derinlemesine bir e, şeyle, boyutla bakmıyor e, seçmen.
Bir, bir şey daha soracağım e, Tacir'e.
Tabii hocam.
Belki sormuşsunuzdur bunu, özellikle DEM seçmenine. Yani mesela Abdullah Öcalan'ın yapacağı bir çağrının e, karşılığının yüzde yüz bir karşılığının olacağını DEM seçmeni düşünüyor mu?
Evet.
Dem seçmeni de e, hocam ilginç bir şekilde M H P seçmeni gibi o da aynı şekilde bakıyor. Yani aslında Dem seçmeninin bize saha gözlemlerinin söylediği şey şu. Dem'e de bir uyarı var Dem seçmeninden. Yani Dem seçmeni şu andaki son İstanbul seçimlerinde, e, daha doğrusu tekrarlanan seçimlerde şeyi görmüştük. Öcalan'dan gelen mektubun karşılığının olmadığını görmüştük Dem seçmeni üzerinde.
Hmm.
Nitekim Selahattin Demirtaş'ın tweet'i ve çağrısı e, Dem seçmenini sandığa, o dönemin H D P'si sandığa gidip Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklemişti. Dolayısıyla aslında seçmenin e, sandık eğilimi Selahattin Demirtaş ne derse o yönünde, ancak Öcalan üzerinden de sürekli hepten deme, sürekli Öcalan siyaseti yürüten Dem'in de artık meseleyi bitirmesi gerektiğini düşünüyor Dem seçmeni. Yani bu olay artık hakikaten evet ama şey bakıyor tabii M H P seçmeni gibi bakmıyor Dem seçmeni. Meclise gelsin konuşsun diyor. Umut hakkı da verilsin diyor. Yani o tabii farklı bir noktadan bakıyor. Ancak siyasetteki Dem'in siyasetinin de hocam yani Öcalan mevzusunun bitmesi ve tamamen artık siyaset yapılması ve Selahattin Demirtaş'ı işaret ediyorlar o yönde.
Değil mi?
Yani,
Onu işaret ediyorlar. Evet.
yani aslında bir Öcalan sayfası kapansın noktasındalar. Öyle söyleyeyim. Ee, yeni aktör Selahattin Demirtaş gelsin noktasındalar.
Bu arada Tacire Hanım, şimdi DEM Parti'ye oy vereceğini belirten yüzde on bir nokta üçlük seçmenlerin kanaati kısmında Öcalan meclise gelip DEM Parti'nin grubunda konuşma yapmalı mı sorusuna yüzde otuz sekiz nokta yedi kesinlikle evet, yüzde otuz buçuk evet ve olabilir diyenler var.
Evet.
Bu sanırım M H P seçmeniyle biraz daha tezat. Yani aslında şunu da söyleyebilir miyiz?
Evet.
Yani terörün bitmesi kanaatinde olan, gerçekten toptan bitmesi ve bunun, yani Kürt sorununun çözümünün mecliste olabileceğini savunan bir kitle desek bu kitle için doğru olur mu? Ki onlar da Demirtaş'ın politikasından yana diye biliniyor.
Evet. Doğru. Aslında az önce özetlediğim şekliyle bakıyor Dem seçmeni. Yani burada tabii milliyetçiliğe karşı bir refleks de sergiliyor. Onu da söyleyelim.
Hmm.
Yani burada etkiye tepki meselesi olarak aslında ideolojik olarak Öcalan çizgisinde değil. Öcalan'ı benimsemiyor. Hatta Dem'e oyunu veriyor ama Öcalan siyasetini benimsemiyor. Fakat diyor ki bugün ama gelecekse gelsin diyor. Bunu savunduğu veya ideolojik olarak buna inandığı için söylemiyor. Esas sorduğunuzda siyasetin aktörü olarak kimi görmek istiyorsunuz dediğinizde Öcalan sayfası kapansın ve Selahattin Demirtaş diyor. Yani aslında meselenin kapanmasını istiyor. O da yani artık Dem'in de bu Öcalan siyasetinden çıkmasını istiyor.
Ha.
Öyle söyleyelim. Yarın eğer şöyle söyleyeyim, yani bunu iddialı bir şekilde Dem seçmeni üzerinde söyleyebilirim. Yarın yine bir mektup gelsin. Diyelim ki e, şeyden geldi, İmralı'dan bir mektup geldi.
Ve e, Edirne'den Selahattin Demirtaş'tan bir mektup, e, tweet geldi. Emin olun seçmenin yüzde doksanından fazlası Selahattin Demirtaş için. E, Selahattin Demirtaş ne derse onu yapacaktır. Sandık eğilimi Selahattin Demirtaş. Yani DEM seçmeni de bu durumdan yorulmuş. Fakat milliyetçiliğe karşı bir refleksle verilen cevaplar da söyleyebilirim bunu.